Busabah T V YouTube kanalı Vatandaş Ne Diyor programının bu haftaki konusu ekonomik sıkıntılar. Malatya'nın sokaklarındayız. Malatyalıların ekonomik durumunu sorguladık. Açlık sınırı açıklandı ve açlık sınırı deyim yerinde ise asgari ücreti yuttu. Yeni açıklanan açlık sınırı üç bin küsürlerdeyken asgari ücret bunun altında kaldı. iki bin sekiz yüz yirmi beş lira ile. İşte bu soruyu Malatyalılara yönelttik. İşte yorumlar. Açlık sınırı açıklandı. Açlık sınırı üç bin küsürlerde.
Evet.
Bizim asgari ücretimiz ise iki bin sekiz yüz yirmilerde kaldı. Ee, siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Açlık sınırı asgari ücretin bayağı bir üstünde yani. Siz neler söylemek istersiniz?
Asgari ücretin yükselmesi lazım. Bunu gösteriyor yani. Bu bunu gösteriyor. Onu en azından onun seviyesi üstüne çıkması lazım.
Asgari ücreti yetersiz buluyorsunuz.
E tabii öyle oluyor o zaman işte. Eğer asgari geçim ücreti şeyi oysa, asgari ücret de düşükse onun üstüne çıkması lazım yani.
Yaşım altmış. Emeklilik yok. Bu koronavirüsten dolayı e, çay ocağı kiralamıştım. O da elden gitti. İş yapamadım. Şu anda ben yani durumum iyi değil yani. Durumum iyi değil.
Evet, açlık sınırı açlık sınırı açıklandı ve bu e, iki bin sekiz yüz yirmi beş lira olan asgari ücretin üzerinde bir rakam.
Emeklilik yok. Yaşım altmış. He. Ben anlamıyorum.
Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Hayır hayır. Onu anlamıyorum yani. Ben emekliyim yok. Bir şeyim yok. O konuda o dediğiniz iki bin sekiz küsürü anlamıyorum ben. Emeklilik yok, bir şey yok. Günlük bulursam çalış. Yaşım altmış. Yaşım altmış. Bir şey diyemiyorum ya. Bir şey diyemiyorum.
Vallahi ben ne söyleyeyim işte biz bir şey söyleyemiyoruz işte, hükümet ne yapıyorsa onu onu değerlendiriyoruz biz, ne diyelim? Ne söyleyelim? <laughs> İşte biz biz de emekliyiz işte, idare ediyoruz maaşımızla.
Peki geçinebiliyor musunuz? E,
Geçiniyoruz, zorla geçiniyoruz işte, zorlukla geçiniyoruz.
zorluk çekiyorsunuz ama geçinirken değil mi?
Geçin, çekiliyor, çekiliyor işte. Çekilmez olur mu? Evet. Öyle işte. Başka ne söyleyeyim artık ben sana?
Açlık sınırı asgari ücretin altında kaldı.
Açlık sınırı üç bin lira. Asgari ücret ise iki bin sekiz yüz lira.
Asgari ücretin açlık sınırının üstünde olması lazım. Görüşüm odur benim. Başka?
Dolayısıyla yani siz asgari ücreti az buluyorsunuz o zaman.
Az tabii az. Az, açlık sınırının üstünde olması lazım.
Ki e, bir aile temel gıda ihtiyaçlarını...
Geçinebilsin, geçinemez de yani zoraki ay sonunu getirsin yani.
Ancak mutfak masrafına yetebilir yani, başka da.
E, emekliyim. Emekli maaşım da asgari ücretin altında. Düşük. Bak emekli. Evvel emekliler çok alıydı. Şimdi emekliler azaldı. Belki siz de bilirsiniz. Çok, çok az. Hiç bari yani bir emekliye üç kağıt verse ancak kendi kendini geçindirir. Ama vermiyorlar. Ne yapar? Nereye, ne, ne tek elimizde de bir şey yok. Hanım kız. Değil mi? He, elimizde bir şey yok. Yani çok az, çok. Yani bir mutfak masrafına nerede baksan bir milyarda fazla gidiyor.
Bunun üstüne fatura ve kiralar da eklenince
Tabii. Ne kadar ki anca yani zor zor geçini, geçimimizi yapıyor. Hatta şu arabayla da şey alayım bak, eski alıp satıyor. Anca yetiyor ha vallahi. Ha bir ek, ek ücret.
emekliliğiniz yetmiyor ve siz ek işte çalışarak geçiminizi e, sağlamaya çalışıyorsunuz.
Vallahi öyle, hakikaten öyle. Yetmeyince mecbur ek ücret yapacak. Daha kim verir değil mi ya? Mecbur kalıyor ha. Hele dur bakalım, Allah sonunu iyi getire de şu maaşlarımızı çoğala da ne bileyim o da verir mi <laughs> vermez mi dur bakalım.
Peki ümitli misiniz siz? Ümitli misiniz yani maaşlarınızın düzeleceği yönünde bir ümidiniz var mı geleceğe dönük?
Vallahi bile e, zam gelirse eğer e, biraz biraz yükselir. De ama ona göre de zam veriyor. Zam geliyor. E, zam da gelince aynı. Markete giden şu kadar bir koli dört yüz beş yüz lira. Siz de bilirsiniz yani. Öyle değil mi? E bunu nasıl edecek yani? Nerede bir yardım şey gelecek bize ki? Bunu biraz bize fazla verirler.